Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Süryani büyüsünü anlatacağım. Süryani büyüsü haklarıyla yazılır ve üzerinizdeki olumsuz etkileri kaldırmaya yarar. Nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı telefonun ekran görüntüsü alıp bilgisayar çıktısı alıyoruz. Ve bilgisayar çıktısı aldığımız kağıdı evinizin etrafında bir yere toprağa gömelim. Hayırlı ve olumlu haberleri zamanla 20-25 günlük bir süreçte göreceğiz arkadaşlar. Ercüment Hocam Instagram kanalından bizlere ulaşıyorsunuz. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere kan büyüsünü anlatacağım. Kan büyüsü yapılan kişilerde çok büyük olumsuzluklar ve sıkıntı problemler olur. Biz büyü yapmıyoruz ve bu büyülerin çözümü için size işlem anlatıyorum. Kan büyüsünü çözmek için nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı bilgisayardan ekran çıktısı, yani ekran görüntüsü alıyorsunuz telefondan. Bilgisayardan çıktı alıp bu kağıdı evinizin etrafında bir yere toprağa gömün ve 20-25 gün içinde güzel olumlu sonuçları göreceğiz. Ama bunu yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından bizlere ulaşın. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazın. Neden? Üzerinizdeki büyü, muska ya da olumsuzlukları görmemiz gerekiyor. Ona göre size yol göstereceğiz. Dediğim gibi Ercüment Hocam Instagram kanalından bizlere ulaşın. Sizlere bakımı yapalım. Buraya adınızı, doğum tarihi, anne isminizi yazıyorsunuz. Bekliyorum. Ercüment Hocam Instagram kanalı.